Arkadaşlar <coughs> bugün sizlerle birlikte alışveriş yapacağız. İlk öncelikle arkadaşlar bakıyorum şimdi neler alabilirim. Bakıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi alışveriş yapacağız. İlk öncelikle mağazaya giriyorum. Arkadaşlar bize hediye verecek. Bakalım ne hediyesi var. Kapatalım. Hemen reklam atlayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar ama satın alım başarısız oldu dedi. Evet, arkadaşlar şimdi ben şu kıyafetten almak istiyorum. Ama sadece arkadaşlar saçını, kulaklığını ve ayakkabısını beğendim. Kıyafetlerini beğenmedim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi aslında bu kıyafeti sadece saçı için, ayakkabısı için de kulaklığını almak yerine arkadaşlar Afrodit almak daha mantıklı geldi. Çünkü Afrodit'i daha çok seviyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Bakın. Burada. Arkadaşlar bence bu Afrodit daha güzel. Yani yüzümü de yeni yüz alırsam arkadaşlar, değiştirirsem bence gayet güzel olacak. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Bu tam benim tarzım arkadaşlar. Ama arkadaşlar hani şunu da alabilirim. Bunun saçı çok tatlı arkadaşlar. Bunun saçını alacağım. Evet. Arkadaşlar şu havalı bardak diyor. Bu nasıl tam bilmiyorum ama çok merak ettim. O yüzden almak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Bu kaykay da çok güzel. Basit siyah elbise de çok güzel. Bunu alabilirim. Hani benim tarzımda bir şey yok, anladın mı? Anladınız mı? Benim tarzımda bir şey olsa hayır, hiçbiri benim tarzım değil. Ama bak bunu alabilirim. Güzel. Ya bunu da beğenmedim. Açıkçası. Kötü. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım. Yani arkadaşlar bu arada şey de alabilirim. Bakın şu evi alacağım.
Ay bu mobilya, pardon yanlışa bastım. Şu işte bu evi alabilirim. Şu şekilde döndüreyim. Bir de yavaş döndüreyim. Şöyle. Hani bu şekilde bence bu çok güzel. Gayet güzel. Hani şu şef üniformasını beğenmedim. Zaten kötü. Ama şu 85 bin lira verip bu evi alabilirim. Bu ev çok güzel. Ben çok beğendim. Özellikle de şu mobilya arkadaşlar. Bu mobilya gayet çok güzel. Bakın duvar kağıtları var böyle bir sürü. Sonra arkadaşlar ev veriyor. Şöyle bir şey veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bunu veriyor. Bir de şöyle şöyle bu duvar kağıtlarını veriyor. Bence çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben bunu alacağım galiba ya. Aldım gitti arkadaşlar. Aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama verdim parayı. Çok az param kaldı. Şöyle bir sürü şey verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitmiyor. Evet. Bir dakika ya. 100.000 liraymış. İçinde her şey var. Ha, ev yok. Arkadaşlar bunun içinde ev yok. Ha, varmış. Kıyafetler beraber 100.000 liraymış arkadaşlar. Ama bence bazen kıyafet ben almayacağım. Arkadaşlar normalde ben bu kıyafetten almak istiyordum ama sonradan vazgeçtim. Bu arada buna param yetiyor. Ya param yetiyor derken var. Geçelim şunları. Hediye falan kazandık. Ha, 15. seviye olmuş. Oley. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle.
Hediyeler falan aldık. Şimdi arkadaşlar karakter yapacağız. Ben karakter yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada ben buna 25.000 lira verebilirim. Bu çok güzel bakın. Tam benlik. Para biriktirip bunu alacağım arkadaşlar. Öbür şeyleri almak yerine. Şimdi arkadaşlar bakın ben de şimdi böyle bir şey yapabilirim. Eldivenler yok bir saniye. Neyse sonra bu kıyafeti de çok seviyorum. İnekli. Mesela bu kıyafet de bayağı güzel. Ama bilemedim yani. Ne yapsam diye. Kafama bunu takıp aslında kafama bunu takmak istemiyorum. Şimdi kurum şapkamı takacağım. Kafama kurum şapkasını takacağım. Sonra bu kulaklığımı taksam. Bu kulaklığı takayım. Ben bir durdurup geleyim yapayım sonra. Geldim arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidebiliriz? Biraz ses açayım. Evet, iyi böyle. Ay. Şimdi görevler. 2 mobilya. 3 oyuncuyla koridor fotoğraf çek. Pizzacıda bir pizzaya. Evet, pizzacıda bir pizza yiyelim arkadaşlar. Hemen gidelim pizzacıya. Şimdi pizzacıda hemen. Aa bak. Mesela. Bu yüzle güzel oluyormuş arkadaşlar bu kombin. Ama ben beğenmedim. Yani. Bilmiyorum, ben beğenmedim. Neyse gidelim bakalım. Şimdi hemen pizzacıya girelim. Bu arada pizza görevini de tamamlayabiliriz. Alalım. Hop yedik. Şimdi hemen görevlerden.
Evet arkadaşlar. Başka bunların hepsini yapmışız. 3 tane kalmış. Bunları da reklam izleyerek geçeyim arkadaşlar ben hemen. Durun. Evet arkadaşlar hepsini geçtim. Şöyle şimdi buradan hediye getirecek bize. İnşallah güzel bir şey gelir. Bismillah diyorum. Açıyorum. Aa, çok güzel. Çok güzel bir şey geldi bakın. Normalde böyleydi. 1,5'luk geldi cidden. Hani inanamıyorum. Harbiden çok güzel şey geldi arkadaşlar. Haftalık. Aa, 3 tane veriyormuş haftalıktan. Tam saçını boya arkadaşlar. Aa, arkadaşlar benim saçım boyası nereye gitmiş? Aa, saçımın boyası gitmiş. Bir saniye. Aa. Ben bir avatara gireyim. Tamam, bu kıyafeti kaydet diyelim. Heh. Görevler. Yeni bir görünüm kaydet falan filan diyorum. Geçtim ben. Ben böyle kıyafet seviyorum arkadaşlar. Bence çok güzel ve rahat. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu arada öbür videom bedava nasıl kreatör olunur diye bir video. Onu izleyin çabuk. Ha, izleyin derken bu videoya arkadaşlar 50 like gelirse ya da 50 değil 25 like gelirse o videoyu çekeceğim. Bu video hem 25 like hem de 50 izlenme gelirse. Evet arkadaşlar. Burada şu Sky'ın yüzünü ben istiyorum ama alamıyorum arkadaşlar Sky'ın yüzünü. Şimdi şu robotu onaralım. Ben bunu onarıp geleyim. Geldik arkadaşlar. Şöyle. Oley. 100 lira. 100 lira para çıktı. Her zaman. Niye 200 ya da 350 100 lira ben onu anlamadım. Evet şimdi arkadaşlar ne yapalım?
Aa, arkadaşlar. Dur hemen evimi değiştireceğim. Bu ev neymiş ya böyle? Evet, bu çok güzel. Evin için şimdi düzenlemeyeceğim arkadaşlar. Bakın burada oturma yerleri falan da var. Evin için şimdi düzenlemememin nedeni video çekiyor olmam. Düzenlerken de ayrı bir video çekeceğim. Belirsizimmiş. Belirsizim. Belirsizim. Öyle bir adı var. Aa, bunun da lavabosu varmış. Ama lavabo ya, bu bir şeyler yapmış. Lavabo olduğu belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle yapınca üstünde lavabo. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere.